Yepyeni bir videodan herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte geçen derste de anlattığım üzere bir soru çözümü videosu yapacağız arkadaşlar. Şimdi gelmişim ben burada 4 tane orta seviye, 3 tane kolay seviye ve 3 tane de zor seviye, yani ilk etap için sorular sormuşum. Bunları çözeceğiz. Şimdi yorum satırlarını nasıl böyle bu farklı renkleri alabiliyoruz? Çünkü yorum satırını yazdığımız zaman bu şekilde bir yorum satırı gelir. Better Comments adında şöyle bir eklentimiz var bizim arkadaşlar. Bir extension'ımız var. Geliyoruz böyle şuradan indirebilirsiniz. Buradan kullanabilirsiniz arkadaşlar. Zaten şurada açıklama kısmında da nasıl kullandığını anlatıyor arkadaşlar. Bu da ilk sorumuz olsun. Ben bunu anlatmıştım çünkü. Şimdi geliyoruz şöyle şuradan seçelim. İlk sorumuz ne diyor bize? Diyor ki bir değişken atayın ve bu değişkenin tek mi çift mi olduğunu konsola yazdırın. Tamam diyoruz, biz de yazdıralım hemen. Şimdi bir değişken atayalım. Let, şöyle aşağı geliyorum. Let number diyorum. Eşittir işte 7 olsun. Aşağı geliyorum sonrasında. Eğer ki diyorum if number sayının 2'ye bölümünden kalan eşitse ve hem tip olarak hem de değer olarak sıfıra eşitse console.log çift sayıdır. Else diyorum. Console.log tek sayıdır. Zaten yapay zeka benim için çözdü. Ben zaten bunları zamanla çözmüştüm <laughs> arkadaşlar. Şimdi çözmesi gereken sizsiniz. Öyle diyelim. Tabi ekrana yazdırmadı. Neden yazdırmadı? Acaba bizim sayfamız mı çalışmıyor? Hemen tekrardan bir kodumuzu çalıştıralım. Main HTML'i seçelim. İncele diyelim. Konsol diyorum. Tek sayıdır. Main HTML 41, hemen 41. satırımız yok bizim. Neden böyle bir hata verdin ki sen bize şimdi? Tamamdır, yok ettik hemen onu. Hataları yok ettik. Geldik, dedik ki bizim bir değerimiz var number adında, 7 değerimiz bu. Biz bunu number değerini şöyle bir mod değerini alıyoruz. Diyoruz ki senin number değerinden 2'ye bölümünden kalan hem değer olarak hem de tip olarak, yani number mı string mi anlamında tip olarak diyorum, sıfıra eşitse eğer konsolda bu çift sayıdır yazdır. Eğer ki değilse tek sayıdır yazdır. Bunun harici ne de yapabilirsiniz? Yani sıfır da bir çift sayı oluyor aslında. Hiç onun şeyine girmeyelim. Else if açacaktım, vazgeçtim. Bu sorunun çözümü böyle arkadaşlar. Hani çok fazla dediğim gibi sizi zorlayacak bir soru değildi diye düşünüyorum ben. Geliyorum şurayı yorum satırına alıyorum. Şuraları sildim. Aşağı geldim. Şöyle. Ne demişiz? Bir değişken atayın ve bu değişkenin türünü konsola yazdırın arkadaşlar. Şimdi biz değişken türlerini nasıl buluyorduk onu göreceğiz. Siz bir soruyu çözmeye çalışın. Yapamazsanız beraber yapalım arkadaşlar.
Bitmiştir diye düşünüyorum. Durdurduysanız, devam ettiyseniz let diyorum value. Bundan sonraki şeylerde, sorularda ben işte siz çözün falan demeyeceğim. Siz halledersiniz o bölümü. Bir value atayacağız. Bir değerimiz olacak. O da true olsun. True bildiğiniz üzere bir boolean değer arkadaşlar. Zaten yapay zeka bizlere veriyor. Biz tekrardan buraya yazalım. Type of diyoruz ve value diyoruz. Biz burada ne yaptık arkadaşlar? Boolean değerini zaten bizlere yazdırdı. Bir değer atadık. Value adında bir değişken oluşturup ona bir true değeri. Yani true neydi? True ve false bizler için boolean değerlerdi arkadaşlar. Sonra dedim ki konsolda type of type'ını, value değerinin type'ını yazdır. Ben buraya 12 deseydim ekrana number yazdıracaktı. Ben buraya Kadir deseydim ekrana string yazdıracaktı arkadaşlar. Bu sorumuzun da çözümü böyleydi. Yani dediğim gibi çok zorlayan sorular olmaması lazım sizlere en azından. Şimdi üçüncü soruya geliyoruz. Diyoruz ki belirli bir saat değeri atayın ve bu değerin günün hangi bölümünde olduğunu ekrana yazdırın, konsola yazdırın diyoruz arkadaşlar. Şimdi hemen sorumuza geçiyoruz. Diyoruz ki let hour adında bir değişken atadık. Saat dedik. İşte 15. Sonra aşağı geldik. Dedik ki if işte hour değeri 12'den küçükse, tabi şurası şöyle yazdık. If değeri 12'den küçükse diyorum. Benim getirip şurada süslü parantezimi açtım. CLG dedim. Sabahtır diyorum. Şuraya da noktalı virgülümü koydum. Sonra dedim ki else if benim saat değerim, hour değerim eğer ki 18'den küçükse, işte akşamüstünü falan yazmıyoruz. Öğlen diyoruz biz ona da. Hatta öğleden sonra diyelim. Öğleden sonra. Yani tabii şurayı string olarak yazmazsanız patlarsınız. Yukarıda da patlamış olmamız lazımdı. Ben hiç konsol bölümüne bakmamıştım arkadaşlar. Hemen düzeltiyorum oraları da. Öğleden sonra diyorum. Şuraya da bir hemen aldım stringin içine. Tamamdır. Sonra aşağı geliyorum. Diyorum ki else diyorum. Eğer ki bunlardan biri de değilse o saat aralığı akşamdır diyorum. Hani biz buraya bir değer daha atayabilir miyiz? Bakıyorum. Yani atardık da biz sabah, öğleden sonra ve akşam, sabah, öğlen, akşam olarak yazmışız hani. Yani o yüzden çok fazla şeyine girmek istemiyorum. Hatta girebilirsiniz. Hiç sorun değil benim için. Hatta yapalım ya. 18'den sonrasına akşam diyelim. İşte else if diyorum. Saati, hour değeri eğer ki işte 24'ten küçükse, hatta yok 24'te olmasın bu. <laughs> Şimdi burada saat değerlerini konuşmayalım da neyse.
22 olsun. 22'den küçükse eğer işte getir buraya akşam yazdır. Tabi bu şekilde yazdırırsanız çıkmaz ekranda arkadaşlar. Akşam yazdır. Şu diğer bölümlerde de gece bölümünde olsun diyoruz. Kaydediyoruz. Öğleden sonra bölümü yine geliyor arkadaşlar. Kuracağımız yapı bu şekilde arkadaşlar. Ve bizim atadığımız değer 15. Hani bu saat bölümlerine çok takılmayın. Ben biraz komplike bir şey yapmaya çalıştım. Gerek yoktu aslında. 15 değerini atadık ve 15 değeri 12'den küçük mü? Değil. Aşağı geliyorum. 18'den küçük mü? Küçük. O zaman öğleden sonra değerini ekrana yazdırıyoruz arkadaşlar. Şimdi kolay sorularımız bitti arkadaşlar. Biraz orta seviye sorulara gelelim. Ne demişiz? Demişiz ki kullanıcının yaşına göre doğum yılını hesaplayıp konsola yazdırın. Yaşını ve doğum yılını asla değiştirilmesin. Şimdi bu soruyu ciddi anlamda sizlerin çözmesini istiyorum arkadaşlar. Bunu nasıl yapacağız? Siz çözmeye çalışın. Sonradan ben başlıyorum arkadaşlar. Değiştirilmemesini istediğimiz için, değiştirilmesin dediğimiz için const değerini atadık. Çünkü const ile atanan değerleri biz değiştiremiyorduk arkadaşlar. Bizim böyle bir olayımız vardı. Age diyorum. 26 yaşında olsun kullanıcımız. İşte şu anki yıl 24 olsun. Tabi şurada olacak const şeklinde. Geliyorum. Yapay zekaya da çok güvenmemek lazım. Sonra diyorum const diyorum. Doğum yılı işte şu anki yıldan age'i çıkart diyoruz ve clg diyoruz. Sonra şuraya geliyorum, diyorum ki doğum yılınız, diyorum ki birth year olarak ekrana yazdırılacak şekilde çalışıyor arkadaşlar. Sonrasında bizim şurada tabii şu araya virgül koymanız lazım. Bunu değil. Şunu şuraya koyacaktım. Ben yanlış koymuşum. Şu şekilde kodu geldiğiniz zaman doğum yılınızı 1998 olarak bir number tipinde ekranda yazdırıyor arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Sonrasında bu sorumuzu da bitirdik. Geliyorum şuraları tekrardan bir yorum satırına alıyorum. Sonra alt sıradaki soruya geçiyoruz arkadaşlar. Tabii şuraya yanlış yapmazsam tamamdır. Diyorum ki bir öğrencinin aldığı ders notuna göre notunun harf karşılığını konsola yazdırın. A değeri 85 ile 100, B değeri 70 ile 84, C değeri 60-69 ve D değeri 50-59 arasındaki değerler olacak şekilde bunları ekrana konsola yazdıracağız arkadaşlar. Şimdi bir let diyorum, işte not olsun. Notumuz 55 olsun. Tembel bir öğrenciyiz biz. If diyorum. Notum eğer ki 85'ten büyük ve eşitse diyorum. Zaten yazdırıyor tekrardan bizlere. Konsolda A değerini yazdır. Ne yaptım? Dedim ki şöyle, tabii şöyle geleyim, oraya geçmeyelim. 85 ve 100 arası A değeri. Tamam. Aşağı geliyorum. Else if diyorum. Notunu 70 demişim. Burada da aynıysa herhangi bir sıkıntı yoktur. Tamamdır. Burada doğru. Zaten herhalde buraları kendi tamamlayacaktır arkadaşlar.
Buraları D'yi de yazdırdım. Else ifadesinde son değerimiz de console.log f'tir ve şöyle gelelim. Hatta şunu şöyle yapalım. Daha sağlıklı olması açısından else if işte not sıfırdan büyükse bu şekilde yazdır. Else, tabii onu açmayacağız. Şöyle clg geçersiz not girişini ekrana yazdıracağız. Ne yaptık arkadaşlar? Bir let değişkeninde, yani let türünde bir not değeri değişkeni atadık. Ona bir 55 değerini verdik. Sonra if içerisinde notu 85'ten büyük ya da eşitse ekranda A değerini gösterecek. 70'ten büyük eşitse B, 60 büyük eşitse C. Bu şekilde ilerleye ilerleye gidiyoruz. Ve eğer ki şuraya ben şöyle bir sayı yazarsam, ekranda tabi şurada bir daha küçük olması lazım. Şu an eksi 12 falan olması lazım. Geçersiz not girişini ekrana yazdıracaktır arkadaşlar. Şurada şöyle de yapabilirsiniz. Orada da bir şöyle bir şey ekleyebilirsiniz. Not yüzden de küçük eşit olacak. Şöyle şurayı o zaman işte şöyle bir değer atarsanız yine geçersiz not girişini ekrana yazdırması lazım. Niye yazdırmadığını bilmiyorum. Çünkü hepsinde herhalde bu değeri atamamız lazım. Atarsak düzelir mi diye bakıyorum. Yüksek ihtimalle düzelmeyecektir. Neyse, onunla zaman kaybetmeyelim. O biraz komplike tarafı. Siz şuraya bu değeri girmeniz yeterli. Yani bunu yapmış olmanız yeterli bizler için arkadaşlar. Şimdi burayı da geri alıyorum ve işte şuraya tekrardan CLG deyip geçersiz not deyip tamamdır. Bu sorumuz da böyleydi arkadaşlar. Burayı da yorum satırına alıyorum. Sıradaki sorumuza geçiyoruz. Bir kullanıcı adı ve şifreyi kontrol edin. Doğru olup olmadığına göre konsola yazdırın. Değişkeninizi kendiniz atayın diyoruz arkadaşlar. Dışarıdan bir veri almayacağız çünkü biz. Geliyorum. Diyorum ki benim bir tane username olacak. Username Kadir olacak. Kapatıyorum. Tabii şuraya noktalı virgülü koyun. Yani koymanız zorunlu bir şey değil ama siz koyun. Dünyanın en güvenli şifresini de atayın. 1, 2, 3, 4 diye. Sonrasında deyin ki eğer ki if username hem tip olarak hem de değer olarak burada bir sistem yazdığınız zaman ileri zamanlarda şurada hem tip olarak hem de değer olarak eşitliğini kontrol etmeniz için 3 tane eşittir koyuyoruz. Bunu tekrardan söylüyorum. Bu önemli bir detay. Bunu kaçırmayın. 2 tane eşittir varsa eğer bu şu anlama geliyor. İşte örnek veriyorum. Elinizde bir 3 sayısı var. Bir de 3 değerinde bir string var arkadaşlar. Burada eşittir değerini verir. Yani eşit olduğunu gösterir. Ama eğer ki 3 eşittir verirseniz hem değerine bakar hem de tipine bakar. O yüzden kullanabildiğiniz yerlerde, özellikle bu tür sistemlerde 3 tane eşittir ifadesini kullanarak hem değerini hem de türünü eşitlemenizi, eşitse en azından o ifadesini kullanmanıza yarar arkadaşlar. Ben geldim buraya Kadir dedim.
Sonrasında dedim ki password'umda 1 2 3 4 mü? Hem tip olarak hem de değer olarak, hatta şöyle göstereyim. Birazdan bu koddan hata alacağız çünkü biz arkadaşlar. Bilerek orayı yanlış yazdım. Şuraya giriş başarılı yazdırırsın. Sonrasında else yapısında da konsola kullanıcı adı veya şifre hatalı, hatalı değerini verdi. Ben gelip şuradaki bir tane eşittir silseydim eğer giriş başarılı değerini yazdıracaktı. Şu değeri de görmüş olursunuz arkadaşlar. Bakın burada ne yapmışım? Ben bir string olarak bir şifre atamışım ama bir sayı değeri atamışım. Yani sayı ama string'e dönüştürerek atamışım ben burada. Burada da bu değeri bir sayı, yanlışlıkla yazdım. Bir sayı yazmışım ama string olarak değil. Şu an giriş başarılı ama bir eşittir daha koyarsam kullanıcı adı veya şifre hatalı. Çünkü aynı tipte değiller arkadaşlar. Şimdi yaparsanız yine tekrardan giriş başarılı değerini ekranda görmüş olursunuz arkadaşlar. Bu sorumuz da böyleydi. Ay numarasına göre hangi mevsimde olduğunuzu bulan bir uygulama yazınız arkadaşlar. Ben bunu sizlerle birlikte zaten anlatırken yapmıştım. O yüzden bu videoda özenle bekleyeceğim. Umarım yaparsınız arkadaşlar. Ben yazmaya başlıyorum. Switch diyorum. Bir ay değeri atayacağız. Tabii öncesinde hemen şuraları switch açmadan önce yukarı geliyorum. Ayın belli bir ayını atayacağımız için month diyorum. İşte ben Mart doğumluyum. Mart olsun. Switch dedim. Month. Şöyle, tabii şurayı şöyle yazmanız lazım. Sonrasında ne yapıyoruz? Nasıl oluşturuyorduk biz switch case yapısını? Switch yazıp içine bizim atadığımız değişkeni yazıyorduk. Sonrasında bir süslü parantez açıyoruz. Case diyoruz. 12 zaten hepsini bize sağ olsun yazdırdı arkadaşlar. İlkbahar ayında ben doğmuşum. Şimdi yani kodda yazarken zaman kaybetmek istemiyorum. Sizlerin de zamanını çok çalmak istemiyorum. Hani bu kod üzerinden anlatmak istiyorum direkt. Switch yazıyorsunuz. Değişkeni atıyorsunuz. Sonra case değerlerini yazdırıp, yani eğer ki bunları hiç bilmiyorsanız bu arada geçmiş videolarımda bunları izleyin arkadaşlar. Çünkü sadece soru çözümü videosuyla çok böyle basit, yani basit işlemler aslında hani, ama tek de anlamanız biraz zor olabilir. O yüzden bunları gidin, oturun, tekrardan izleyin. Anlamadan yani ilerlemeniz çok zor. Ne yapmışım? Case demişim. 12, 1 ve 2 değerlerinde biri ise eğer console log değerini kış yazdır. Ama 3 yazmışız değil. 3, 4 ya da 5 değerlerinden biri ise konsola ilkbahar yazdır. 6, 7, 8 yaz. 9, 10, 11'de sonbahar. Eğer ki sen gelip buraya işte şöyle bir sayı yazarsan da geçersiz ay diye ekrana yazdırmasını istemişiz arkadaşlar. Bu orta seviye sorularımız da bu şekildeydi. Şimdi geliyorum, diyorum ki bir sayının, şöyle şuraya yorum satırını alayım, ondan sonra tabii ki şöyle seçiyorum. Tabii işin ameleliği böyle tek tek yukarı kadar gitmek, neyse biraz amelelik iyidir. Geldim aşağıya, Dedim ki bir sayının hem 3'e hem de 5'e bölünebilme durumunu kontrol edin ve bunu konsola yazdırın demişim. Şimdi bu soruları biraz ya çok zor değiller aslında ama böyle hardcore bir zorluğu yok ama yine de bir diğerlerine göre biraz daha zor arkadaşlar. Şimdi soruyu çözmeye başlayalım. Let diyorum number değerimiz işte ne olsun? 27 olsun. Umarım Beşiktaşlılar beni anlamıştır. Eğer ki 2024 yılında izliyorsanız. If diyorum. Number. Tabii o bize veriyor değerleri ama ben yazacağım bu sefer sizlerle birlikte anlatarak gideceğim çünkü. Number diyorum. 3'e bölümünden kalan eğer ki eşitse 0'a, burada 3 tane eşittir kullanmanıza gerek yok. Zaten sadece sayılarla işlem yapıyoruz zaten. Eğer ki 3'e bölümünden kalan 0'a eşitse ve number'ın 5'e bölümünden kalan da 0'sa getir diyorum ki bunu console.log hem 3'e hem de 5'e bölünür olarak bu sayıyı yazdır. Else diyorum, değilse hem 3'e hem 5'e bölünmez. Yani ne yaptık arkadaşlar? Tekrardan anlatıyorum. Bu ne demekti? V değeriydi. V değeri nasıl çalışırdı? İki değerden birinin doğru olması durumunda. 27 normalde 3'e bölünen bir sayı ama 5'e bölünmediği için bir değerden biri bile yanlış çıksa orada şöyle bir şey oluşuyordu arkadaşlar. Diyordu ki and değerinde biri bile yanlışsa ben burayı false döndürürüm. If bloğunda şu bölüm eğer ki true dönmezse if'in şu parantez içine yazdığınız yer çalışmayan bir koşul yapısıydı. O yüzden burada 1 ve 0'da V değerinde mantıkta mantık bölümü vardır matematikte. 0 çıktığı için değerimiz ekranda if yapısını değil de else yapısını çalıştırır arkadaşlar. Hani siz gelip de şuraya 30 yazsaydınız mesela hem 3'e hem de 5'e bölünür yazısını ekranda görecektiniz. Ya da ne bileyim işte şöyle de bir şey yapabilirsiniz. Eğer ki hani hem 3'e hem 5'e bölünür sorusunu şöyle değiştirirseniz 3'e ya da 5'e bölünür. Şuraya gelirsiniz, iki tane çizginizi bırakırsınız. Bu sefer de yine hatta şurayı tekrardan 27 yaparsam yine aynı değeri hem 3'e hem 5'e bölünür yazısını ekrana yazdıracaktır. Niye yazdıracaktır? Çünkü biz burada ya da veya yapısını kullanıyoruz ve burada şöyle bir şey vardır. İki değerden birinin doğru olması yeterli bizim için. Yeter ki ikisi birden yanlış çıkmasın. Ama bizim sorduğumuz soru o değildi. Hemen şuraları geri alıyorum. Else tabii kapatmayacağım. CLG diyorum tekrardan. Hem 3'e hem 5'e bölünmez deyip buraları yazdım. Bu sorumuzun da cevabı bu şekildeydi arkadaşlar. Geliyorum burayı tekrardan yorum satırına alıyorum. Ve 9. sorumuza geçiyoruz arkadaşlar. Şöyle şurayı da aşağı aldım.
Dedim ki bir sayının pozitif ve negatif, tek ya da çift sayı olup olmadığını kontrol edin ve konsola yazdırın. Hani diyoruz ki bu sayı hem negatif ya da pozitif olarak bakacağız, hem de çift mi tek mi olarak bakacağız arkadaşlar. Burada sizlerle birlikte hem yapayım, öyle gösterelim. Hatta siz de bir deneyin. Çünkü ben burada başka bir şeyden de bahsedeceğim arkadaşlar. Hani Ternary'den bahsetmiştim, anlatmıştım sizlere. Tekrardan onu da göstermiş olacağım. Onun üzerinden de gideceğim. Yani soruda siz gitmemiş olabilirsiniz ama yine de öyle bir şey de yapacağız arkadaşlar. Şimdi let dedim. Bir number atayalım. Değerimiz eksi 16 olsun. Aşağı gelelim. Şimdi ilk başta neye bakalım? Zaten yapay zeka bize seçenek hakkı <laughs> sunmuyor ne yazık ki. İlk başta sayının pozitif mi negatif mi olduğuna bakalım. Diyorum ki if number büyükse sıfırdan getir aşağıda. Bana de ki işte clg diyorum, bu sayı pozitif sayıdır işte. Sonrasında diyorum ki benim bir de else if'im olacak. Else if number eşitse sıfıra, hatta burayı o şekilde yapmayalım. Biz burada hiç kendimizi yormayalım. Çünkü diğer bütün durumlarda zaten sıfırı döndüreceğiz. Şöyle yapalım arkadaşlar. Else if deyin, num zaten yazdırıyor dediğim gibi. Number, yani num değerimiz, number değerimiz sıfırdan küçükse eğer console.log negatif sayıdır yazdırsın. Bizim sayımız negatif bir sayı. Ekrana zaten direkt negatif sayıdır yazısı geldi. Şimdi bu durumları sağlamayan değerler ne var arkadaşlar? Şöyle geri alalım. Niye sildiğimi bilmiyorum. Else değerinde de artık bu dönecektir. Sayı sıfır değeri. Sayı sıfırdır değerini yazdırır ekrana. Ne yaptık burada? Bir number değeri atamıştık. O number pozitif sayı mı negatif sayı mı sıfır mı olduğunu şu şekilde de koşul yapılarıyla bulduk arkadaşlar. Tekrardan söylüyorum, tekrardan söylüyorum. Eğer ki hiç bunları öğrenmediyseniz açıp o videoları izleyin arkadaşlar. Bundan önceki iki video zaten. Biri if else yapısı, biri de switch case yapısı arkadaşlar. Hani atama operatörlerini vesaire de bilmiyorsanız daha da geriye gidin. Bu zaten herhalde serinin 13. videosu falan olması lazım. Yani totalde o arada 1,5 saatlik bir video falan olması lazım. İzleyin. Hani izlemeden ilerlemeniz sizler için sıkıntı olur. Onun harici şu anlık söyleyeceğim başka bir şey yok. Bir detayımız daha var. Sayının tek mi çift mi olduğunu bulacağız. Bunu da şöyle yapacağız arkadaşlar. Ben biraz değiştirerek yapacağım sizlere. Number diyorum. Eğer ki 2'ye bölünüyorsa ve kalanı sıfırsa orada ternary'den bahsediyorum. Çift sayıdır diyorum. Sesim detone oldu az önce, fark ettim onu, çok kötü çıktı. Neyse, sorun yok bizler için. <laughs> Değilse de tek sayıdır diyorum. Biz bunu nasıl kullanıyorduk arkadaşlar? Diyorduk ki Biz böyle uzun uzun if else yapısını yazmak istemiyoruz. Sadece iki tane değerimiz var zaten. Else if vesaire de kullanmayacağım. Diyorum ki number'ım, num değerim eğer ki 2'ye tam bölünüyorsa ve kalan sıfırsa, zaten şu şu demek, number değerini 2'ye böl ve kalan eşittir sıfırsa şuradaki if yapısını oluşturuyor. Çift sayıdır yazdır ekrana. Şuradaki iki noktada else yapısına da sokuyor. Diyor ki onu ekrana tek sayıdır olarak yazdır. Bakıyoruz bizim sayımız eksi 16. 16'nın 2'ye bölümünden kalan sıfırdır. O zaman sayımız arkadaşlar bizim çift sayıdır. Hatta şöyle hem orayı hem orayı değiştirecek bir sayı yazalım. Şöyle yazdığımız zaman pozitif sayıdır ve tek sayıdır değerlerini de ekranda görmüş oluruz arkadaşlar. Geliyorum şöyle buraları tekrardan yorum satırını alıyorum ve son soruya geliyorum. Bu son soruda bilerek sizlere bir zaman tanıyacağım ve bu soruda anlatmadığım bir detay olduğu için bir zaman tanıyacağım. Çünkü burada amacım sizlere yazılımda kod yazarken ne yazık ki her şeyi bilemeyebiliyoruz. Bazen bazı fonksiyonları öğrenmemiş olabiliyoruz ve bu soruyu nasıl yapacağınızı öğrenmeniz için araştırmanız gerekiyor bir yerde. Çok ufak bir detayı var zaten. Hani bir bölümü hani bunu gidip de yapay zekaya sormayın sakın. Yapay zekaya sorarsanız hiçbir şey öğrenemezsiniz. Gidin hani bir sayının en büyüğünü ve en küçüğünü nasıl bulurum JavaScript'te diye Google'da aratın, öğrenmeye çalışın arkadaşlar. Ben bilerek bu soruyu böyle bıraktım. Hani bunu anlatmamıştım da derste ve bunu çözmenizi bekliyorum. Sonrasında ben zaten sizlere değerini, soruyu anlatacağım arkadaşlar. Çözmüşsünüzdür diye düşünüyorum. Umarım araştırıp bakmışsınızdır. Çünkü böyle videoyu izleyip geçmekle ne yazık ki ben bayağı bunu çok yaptım. Sizlere arada hemen bir tavsiye vermiş olayım. Çok bir işe yarayan bir detay değil. O yüzden dediklerimi yaparsanız bence yazılım alanı için mutlu olursunuz diyorum ve daha fazla uzatmadan değerimle sorularıma başlıyorum. Geliyorum, let A diyorum, 5 diyorum, B 7 olsun, C de 3 olsun. Çok güzel değerlerimizi yazdırdı. Şimdi diyorum ki let benim en büyük değerim tabi A değil. Biz onu o şekilde bulmayacağız arkadaşlar. Herhangi bir if else yapısı da kullanmayacağız burada. Burada şöyle bir şey yapacağız. Diyeceğiz ki Math ve max diyeceğiz. A, B, C sayısı arasında en büyüğünü seç diyoruz. Burada ne yaptık arkadaşlar? Matematik modülü içerisindeki maksimum fonksiyonunu kullandık ve A, B, C değerlerini içine girdik. Bu şu demek. En büyük değeri artık biz bunu konsola birazdan yazdırdığımızda matematik yani math modülü içindeki max fonksiyonunu alacak ve bu max fonksiyonu da bu içindeki değerleri şu 5, 7 ve 3 değerleri arasındaki en büyük sayıyı yazdıracak arkadaşlar. Bu böyleyse en küçüğünü de zaten tahmin ediyorsunuzdur. Bu şekilde çalışıyor ve biz bunları gelip CLG deyip şöyle en büyük sayı en büyük, en küçük sayıya da en küçük yazarak ekrana gelirsek eğer en büyük sayıya 7, en küçük sayıya da 3 değerlerini ekranda görmüş oluyoruz arkadaşlar. Bu derste anlatacağım sorular, çözeceğimiz sorular bu kadardı. Yoruldum. Uzun bir video oldu herhalde. Bayağı nefesim falan kesildi bir yerde.
Çünkü bugün 3. videom falan herhalde bu son 2,5 saatte. Neyse, çalışmadan zaten kimse kimseye ekmek vermiyor. Kimse gel sana iş demiyor. O yüzden çalışmaya devam edelim. Tekrardan diyorum, bu soruları çözmeye devam edelim. Switch case yapısını anlatırken 3 video demiştim. Herhalde 2 videoda bırakacağım soru çözümünü. Çünkü for döngüleriyle ilgili sorular da olacak. O zaman devam ederiz arkadaşlar. Diğer derste de tekrardan bir soru çözümümüz olacak bu arada, onu tekrardan söyleyeyim. Anlatacaklarım, çözeceklerimiz bu kadardı. 132 satırda kod yazmışız. Ellerimizden öper. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Umarım hepiniz istediğiniz alana, istediğiniz şekilde ilerlersiniz yazılımda. Ben de elimden geldiğince sizlere destek olurum her zaman. Hani bunlar biraz bilgilendirme amaçlı. Bana LinkedIn hesabımdan, mail hesabımdan, işte Instagram hesabımızdan ulaşıp bana sorular sorabilirsiniz. Bilmediğim bir konu olursa da ben de en azından öğrenmiş olmak için, hani benim de illa üstlerim var. Hani tanıdığım, ettiğim bir sürü hani expert de, yani senior'ın da üstü insanlar var. Onlara da sorarım. Tekrardan size dönüş yaparım. Dediğim gibi izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar.